Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Merhaba Saadet Hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim, teşekkür ederim. Zat aileleriniz nasıllar?
Teşekkür ederiz hocam, bizler de iyiyiz. Bugün burada toplanma amacımız Cumhuriyet'in ilanının doksan yedinci yılını kutlamamıza az bir sürenin kalmış olması.
Evet.
Bugün sizinle Cumhuriyet'in ilanı ile ilgili bir konuşma yapmak istiyoruz. Hazırsanız eğer ben sorularıma başlıyorum.
Hazırım lütfen.
O zaman ilk sorumuz gelsin. Cumhuriyet'e giden süreçte milli mücadelenin etkisi var mıdır?
Tek cevap evet vardır. Çünkü milli mücadele dönemi dediğimiz süreç aslında otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Mütarekesi'nden başlayıp yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Barış Antlaşması'na kadar geçen süreci kapsar. Bu süreç içerisinde yapılan savaşlar ve anlaşmaların genel adına biz milli mücadele deriz. Siz buna ister İstiklal Harbi deyin, ister Bağımsızlık Savaşı, isterse Kurtuluş Savaşı deyin. Milli mücadele döneminin aslında Cumhuriyet'e giden süreçteki etkisini tek bir cümleyle Mustafa Kemal Paşa açıklamıştır. Demiştir ki Gazi, ona sordukları zaman bir soru yönelttiklerinde neden yirmi dokuz Ekim, otuz Ekim ya da yirmi sekiz Ekim değil dediklerinde otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Mütarekesi ile işgalci devletler Türk milletini tarihe gömmek istediler. Biz onu bir gün önce yirmi dokuz Ekim'e çektik ki bir millet yeniden tarihten nasıl uyanıyor herkes görsün diye.
O zaman burada milli mücadelenin gerçekten Cumhuriyet'in ilanında önemli olduğunu anlıyoruz.
Evet.
Peki milli mücadele dönemiyle ilgili hangi kitapları tavsiye edersiniz?
Kitap tavsiyesi deyince aslında ilk olarak Nutuk'tan bahsetmek lazım. Dönemin kaynakları içerisinde en güvenilir, en net bilgileri veren kaynak odur. Ama bunun dışında tabii ki edebiyatımıza girmiş olan önemli eserler var. Bunlardan bahsetmek gerekir. Mesela Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek adlı eseri ki biliyorsunuz Türk edebiyatında Kurtuluş Savaşı'nı konu alan ilk romanımızdır. Bu bakımdan kıymetlidir. Yine Halide Edip'in kaleminden çıkmış olan Vurun Kahpeye, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban adlı eseri, Mehmet Rauf'un Halas adlı eseri ve Aka Gündüz'ün Dikmen Yıldızı adlı eserleri Kurtuluş Savaşı ve Milli Mücadele dönemini anlatan dönemin kaynakları arasındadır.
Peki hocam, burada kritik bir soru sormak istiyorum. Cumhuriyet'in ilanına bir gecede mi karar verildi?
Hayır. Cumhuriyet'in ilanına çok daha öncesinde karar verilmişti. Aslında süreç aşamalı olarak ilerlemişti. Bununla ilgili Mazhar Müfit Kansu'nun anılarında Mustafa Kemal Paşa ile yapmış olduğu görüşmesi var. Erzurum Kongresi sırasında o gece sabah vaktinde Mazhar Müfit Kansu'yu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk yanına çağırıyor. Diyor ki, azizim yanınızda not defteriniz ve kaleminiz var mı? Mazhar Bey yanımda yok diyor. Bir kat aşağı inip geleceksiniz lütfen rica ediyorum. Gidip bir kağıt ve kalem getiriniz deyince Mazhar Bey hemen elinde not defteri ve kalemiyle Mustafa Kemal Paşa'nın yanına gidiyor. Seher vakti olduğu söylenir o anılarda.
Mustafa Kemal der ki sana bazı maddeler yazdıracağım ancak bu maddeler şimdilik bizim ikimizin arasında kalacak. Mazhar Bey söz verir ve Mustafa Kemal yazdırmaya başlar. Der ki zaferden sonra hükümet şekli mutlaka cumhuriyet olacak, bu bir. Hanedan ve padişahla ilgili gerekenler gerektiği zamanda, en doğru zamanda yapılacak, bu iki. Fes artık kalkacak, medeni milletler gibi şapka giyilmeye başlanacak, bu da üç deyince Mazhar Bey elindeki kalemi elleri titreyerek yere düşürür. Sonra kafasını kaldırır, paşam bağışlayınız ancak biraz hayalperest bir yanınız var der. Paşa bunun üzerine sadece tebessümle karşılık verir. Madde dört Latin harfleri kabul edilecek deyince Mazhar Bey biraz tedirgin olmaya başlar ve paşam biz Cumhuriyeti ilan edelim, ilk maddede şimdilik milletimize yeterdir. Belki siz biraz daha sabahlayacaksınız, ben müsaadenizi alayım diyerek odadan ayrılır. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildikten kısa bir süre sonra Mustafa Kemal Paşa Kastamonu'ya bir gezi düzenler. O gezi sonrasında tekrar dönüş yaptığında eski meclis binasının önünde onu karşılayanların arasında bu konuşmayı yapmış olduğu Mazhar Bey vardır. Paşa arabadan iner inmez Mazhar Bey ile göz göze gelir ve der ki azizim, not defteriniz yanınızda mı? Kaçıncı maddede kalmıştık? Sayabildiniz mi?
Hikaye için çok teşekkür ediyorum hocam. Ben de daha önce duymamıştım. Eminim ki birçok öğrencimiz de ilk defa bu hikayeyi sizlerden dinleyecektir. Benim burada hocam aklıma bir konu takıldı. O da milli mücadele dönemindeki eserlere örnek verirken Halide Edip Adıvar'dan, onun yazmış olduğu eserlerden örnekler verdik.
Evet.
Peki milli mücadele döneminde ve Cumhuriyet'in ilanında Türk kadınının rolü var mıydı?
Evet, vardır. Türk kadını dediğimiz zaman bizim aklımıza Türk anası gelir. Bu ikisi birbirinden ayrı, bağımsız şeyler değildir. Bugün bizler Cumhuriyet kadınları olarak Cumhuriyete sahip çıkan Erzurumlu Kara Fatma'nın, Halide Onbaşı'nın, Halime Çavuş'un, Tayyar Rahmiye'nin, Çete Ayşe'nin, hatta çok daha öncesinde doksan üç Harbi'ndeki Nene Hatunların torunu olarak bu mirasa sahip çıkıyoruz. doksan üç Harbi'nde Nene Hatun bağımsızlık için, bu milletin bağımsızlığı için mücadele ettiğinde Erzurumlu Kara Fatma da Kurtuluş Savaşı zamanında yine bu milletin bağımsızlığı için mücadele etti. Dolayısıyla Türk kadınının tabii ki rolü vardır. Her şeyden önce cephede savaşacak yiğitleri doğurmuşlardır. Gerektiğinde evlatlarının kokusu yerine kara toprağı koklamışlar ve onları şehit olmak için cepheye göndermişlerdir.
Peki hocam, Türk kadını ile ilgili bu konuda bir belgesel ya da bir film önerebilir misiniz?
Belgesel olarak aslında T R T yapımından eski bir eski iki belgeselden bahsedebiliriz. Mesela Profesör Doktor Afet İnan malumunuz ilk Türk tarih profesörlerindendir. Onun T R T'de röportaj tarzı kendi görüntüsü ve sesiyle olan bir konuşması var. O çok e, renkli bir görüntüdür aslında. Onu tavsiye edebilirim. Yine Ankara milletvekillerimizden, Kazan bölgesinden milletvekili seçilmiş ilk kadın milletvekillerimizden Satı Çırpan, yani Hatı Kadın'ın da yine kendi görüntüsü ve sesiyle T R T'de yapmış olduğu bir röportajı vardır. Bu ikisini tavsiye edebilirim.
Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.